Baba. Mezuniyet törenine geleceksin değil mi baba?
Tabii ki geleceğim oğlum. En çok da seni ben alkışlayacağım. Sen şimdi uyu, tamam mı babacığım? Hadi.
Oğlanın mezuniyet partisi ne zaman Murat?
Bu akşam Tahsin abi. Kısmetse saat yedide.
Eskiden mezuniyet partisi mi vardı? Dersleri geçtin mi geçtin. Okul bitti mi bitti. Şimdi utanmasalar her ders için kutlama yapacaklar neredeyse.
Haklısın Tahsin abi. Yapacak bir şey yok.
İşte çocukların her dediğini yaparsak da hep böyle oluyor.
Mustafa,
Efendim abi?
bu zarfta bir gariplik var.
Nasıl bir gariplik abi?
Pulda iade adresi yok. Kişiye özel not var.
Allah Allah.
Birey adına da değil üstelik. Ünvana göndermiş. Doktor Ahmet.
Çok garip.
Toz gibi bir şeyler var içinde.
Toz derken abi?
Bir saniye, yoksa
Yoksa ne abi?
bu şarbon olmasın?
Şarbon mu? Emin misin Tahsin abi?
Eminim tabii. Bu kadar tesadüf olamaz. Adres de yanlış. Şarbon bu.
Burayı hemen boşaltmamız lazım.
Mustafa, sakin ol.
Tahsin abi şarbon diyorsun. Nasıl sakin olabilirim?
Şarbon mu var?
Sakin ol. Murat.
Tamam arkadaşlar, sakin olun.
Arkadaşlar bir sakin. Murat.
Ne oluyor ya?
Abi.
Sakin arkadaşlar, sakin. Panik yapılacak bir şey yok. Arkadaşlar lütfen sakin. Hiçbir şey yok.
Söyleyinin farkında mısın?
Her şey kontrol altında.
Sen bizi öldürmek mi istiyorsun?
Panik yapmayın arkadaşlar. Ben sizi kurtarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Panik yapılacak bir şey yok. Arkadaşlar lütfen sakin. Hiçbir şey yok. Alo?
AFAD.
Şarbon ihtimali yüksek bir paket var yanında. Ne yapmam lazım?
Öncelikle heyecanlanmayalım, panik yapmayalım. İsminizi ve nereden aradığınızı öğrenebilir miyim?
İsmim Murat Kaya. Sancaktepe Postanesi'nden arıyorum.
Öncelikle paketi olduğu yere bırakın, hareket ettirmeyin, dokunmayın, koklamayın.
Arkadaşlar pakete sakın dokunmayın.
Kaç kişi bulunuyor zarfın bulunduğu odada?
Yaklaşık on beş kişiyiz.
Ee, en kısa sürede odanın pencerelerini, kapılarını kapattıralım. Varsa havalandırma sistemini kapattıralım hemen.
Mustafa, klimayı, havalandırmayı çabuk kapat.
Tamam abi.
Kimsenin dışarı çıkmasına izin vermeyelim lütfen.
Kapı kilitli. Kimse çıkmıyor.
Odada bulunanların bir listesini yapın. Soruşturmayı yürütecek olan ekiplere ve sağlık ekiplerine hem de AFAD yetkililerine gelince bu listeyi verin.
Tamam.
Odada bulunan herkes temiz farklı bir odada bekleme altına geçsin.
Çay ocağına girdik. Güvenli alandayız. Çabuk, çabuk, çabuk.
Ellerini su ve sabunla yıkayabilirler.
Tamam.
Lütfen talimatlara uyalım ve sakince bekleyelim. Ekipler en kısa sürede orada olacaktır.
Bekliyoruz. Arkadaşlar yetkilileri aradım. on beş dakika sonra burada olacaklarını söylediler. Panik yapmadan oturalım. Onlar gelinceye kadar bekleyelim.
Arkadaşlar öncelikle geçmiş olsun. Arkadaşlarımız dışarıda gerekli ölçümleri yaptılar. Ortam şu anda güvenli. Sizi güvenli bir alanda arındırma için dekontaminasyon aracımızı alacağım. Panik yapmadan birerli sıra halinde beni takip edin. Buyurun gidelim.
Cansu ne zaman gelecekler bunlar?
Hiç bilmiyorum ama çok sıkıldım artık.
Aynen, ben de çok sıkıldım.
Evdekileri kaç gündür görmüyorum. Onları çok özledim.
Ne zaman bitecek bu çile acaba?
Arkadaşlar Ankara'dan sonuç geldi. Gözünüz aydın. Sonuç negatif. Taburcu olabilirsiniz.